Cumhurbaşkanlığı yürütme ile ilgili görevlerinde bizi burada ilgilendiren değerli dostlarım bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'yla gelen bir Milli Güvenlik Kurulu yapılanması var. Bu Milli Güvenlik Kurulu yapılanması günümüzde de hala devam ettiği için onu ayrıyeten bir incelemek lazım ki şöyle. Milli Güvenlik Kurulu M G K. Şimdi burada değerli dostlarım bunun bir askeri kanadı var. Bir de sivil kanadı var. Öncelikle bir, başkan da kim dedik? Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı burada duracak. Oturumları o yönetecek. Askeri kanatta kim var? Genelkurmay Başkanı. Kurmay Başkanı. Kara Kuvvetleri Komutanı. Kuvvetleri Komutanı. Deniz Kuvvetleri Komutanı. Ve Hava Kuvvetleri Komutanı var. Kuvvetleri Komutanı var. Peki sivil kanatta kim var? Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı ve Milli Savunma Bakanı var. Bu üyelere dikkat et. Bunlar çünkü sorar. Tamam mı? Hangisi Milli Güvenlik Kurulu'nun üyesidir ya da değildir. Oraya birazdan değineceğim. Ama şimdi şu Milli Güvenlik Kurulu'nun özellikleri neler? Değerli dostlarım. Özellikleri. Değerli dostlarım. Bunlar bir kere, tamam mı? Karar merci değildir. Karar merci değildir. İki ayda bir olağan toplanır. Cumhurbaşkanı olmadığında olağan toplantıya Cumhurbaşkanı yardımcısı başkanlık eder. Olağanüstü toplantıya sadece Cumhurbaşkanı çağırır. Cumhurbaşkanı çağırır değerli dostlar. Buraya lütfen dikkat. Bak, iki ayda bir olağan toplandığını bil. Ve bu toplantıların, olağan toplantıların başkanı kimmiş? Normalde Cumhurbaşkanı. Ama diyelim ki değerli dostlarım işte bugün toplandılar, tamam mı?
İki ay sonrasında değerli dostlarım Mayıs ayına geldik. Mayıs değil pardon, Haziran ayına geldik. Haziran ayında değerli dostlarım bir daha olan toplantı oldu ama Cumhurbaşkanımız diyelim ki yurt dışında veya hasta. Böyle bir durumda değerli dostlarım kim burada Cumhurbaşkanı'nın yerine Milli Güvenlik Kurulu'na başkanlık edecekmiş? Cumhurbaşkanı yardımcısı. Bak buraya dikkat et. Neden? Şimdi önceden burada Cumhurbaşkanı yardımcısının yerine başbakan oturuyordu. Onun için de sakın yanılma ha, tamam mı? Eskiden çünkü şöyleydi. Başbakan değerli dostlarım Cumhurbaşkanı olmadığında olağan toplantılara başkanlık ediyordu. Ama şu anda başbakanlık makamımız var mı? Yok. E başbakanlık makamımız yoksa değerli dostlarım otomatikmen dikkat edin, tamam mı? Cumhurbaşkanı yardımcısı mecburen ne yapacak? Buraya değerli dostlarım başkanlık edecek. Ha. Ama olağanüstü toplantıya sadece ve sadece Cumhurbaşkanı çağırabiliyorsa, olağanüstü toplantılara her durumda değerli dostlarım kim başkanlık edecekmiş? Tabii ki de Cumhurbaşkanı değerli dostlarım ne yapacak? Başkanlık edecek. Olağanüstü toplantıya her durumda değerli dostlarım başkanlık etme yetkisi kime aitmiş? Cumhurbaşkanının kendisine aitmiş. Lütfen buna dikkat ediniz değerli dostlarım. Burayı sakın atlamayın. Anlaşıldı mı? Ama şu üyelere gel şimdi. Değerli dostlarım bakın. Cumhurbaşkanı başkanlığına toplandık. Askeri kanat olaraktan Genelkurmay Başkanımız var. Kara Kuvvetleri Komutanımız var. Deniz Kuvvetleri Komutanımız var ve Hava Kuvvetleri Komutanımız var. Sivil kanatta ise Cumhurbaşkanı yardımcıları, ki şu anda bir kişi olduğu için Cumhurbaşkanı yardımcısı diyoruz. Adalet Bakanımız var. Ülkenin değerli dostlarım güvenliğiyle ilgili adalet nasıl işliyor? Bundan dolayı. İçişleri Bakanımız asayişten dolayı. Dışişleri Bakanı değerli dostlarım dışarıdan ülkeyle ilgili güvenlik sıkıntılar nelerdir? Onlarla ilgili. Milli Savunma Bakanı ise zaten güvenlikte bizzat sorumlu olduğu için var. O zaman burada bir şeye dikkat et. Bak burada hep size sorular şöyle gelecek. Hangisi Milli Güvenlik Kurulu'nun üyesidir ya da değildir diye soruyorlar. Onun dışında lütfen dikkat. Not. Değerli dostlarım unutmayın. T B B M Başkanı, MİT Müsteşarı ve Jandarma Genel Komutanı Milli Güvenlik Kurulu üyesi değildir. T B M M Başkanı zaten hiçbir zaman olmadı. Buraya lütfen dikkat edin. Sizin kafanızı en fazla kim karıştırıyor biliyorsunuz mu? Biliyor musunuz? MİT Müsteşarı. Çünkü televizyonlarda haberlerde şunu duyuyorsunuz değerli dostlarım. Sınav öncesinde diyelim ki bir habere denk geldiniz ve haberde de şunu söyledi. Dedi ki MİT Müsteşarı Milli Güvenlik Kurulu toplantısına katıldı. Şimdi siz bu cümleyi duyduğunuzu bilen Ö S Y M direkt soruyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Milli Güvenlik Kurulu üyesi değildir diye soruyor. Şıklara da MİT Müsteşarını koyuyor. Siz de televizyondan duydunuz ya, katıldı. Aa diyoruz üyesi. Değil. Bakın buraya dikkat edin. Değil. Değerli dostlarım burada sakın sıkıntı yaratmayın. Neden? O anda MİT Müsteşarı sadece görüşü alınmak için değerli dostlarım ne olur? Davet edilir. O sadece görüşünü söyler ve çekilir. Yani MİT Müsteşarı hiçbir zaman değerli dostlarım Milli Güvenlik Kurulu üyesi değil. Lütfen buna dikkat ediyorsunuz. Peki Jandarma Genel Komutanı önceden şuradaydı.
Değerli dostlarım bakın dikkat edin. Jandarma Genel Komutanı önceden neredeymiş? Burada askeri kanatta yer alıyormuş ama artık yok. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki jandarma artık İçişlerine bağlandı. E, İçişleri Bakanı zaten buradaysa değerli dostlarım, jandarmayı temsil eden, asayişi temsil ederekten zaten bir kişi burada var. Onun için de ekstradan değerli dostlarım Jandarma Genel Komutanı'nın da artık katılmasına gerek yok. Lütfen buna dikkat et. Tamam? Jandarmaya burada lütfen dikkat edin. Jandarma Genel Komutanı eskiden buradaydı. Askeri kanadın içerisinde yer alıyordu ama artık jandarma biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Onun için de değerli dostlarım Jandarma Genel Komutanı bir Milli Güvenlik Kurulu üyesi değildir. Milli Güvenlik Kurulu ile ilgili de bunları bilmeniz sizin için yeterli değerli dostlarım. Dediğim gibi bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile oluşturulan bir yapı. Peki bir de burada ne dedik değerli dostlarım? Devlet Denetleme dedik. Bak, Devlet Denetleme Kurulu. Bunu da bilmekte fayda var. Bunu ben size bir de yargıda anlatacağım değerli dostlarım. Çünkü Ö S Y M bunu Sayıştay'la ikisini harmanlayıp sorar. Hangisi devlet denetlemenin özelliklerinden değildir dediğinde Sayıştay'ın bir özelliğini araya koyuyor. Ya da hangisi Sayıştay'ın özelliklerinden birisi değildir dediğinde ise değerli dostlarım gidiyor devlet denetlemenin bir özelliğini ortaya koyuyor. O zaman biz şu devlet denetlemeyi bir bilelim. Devlet Denetleme Kurulu. Değerli dostlar, başkanını, başkanı ve üyeleri Cumhurbaşkanı tarafından belirlenir. Bunlar değerli dostlarım, başkan ve üyeler Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle göreve gelir. Cumhurbaşkanlığı adına idari denetleme yapar. Cumhurbaşkanlığı adına idari denetleme yapar. Değerli dostlarım, yargı organlarını denetleyemez ve karar veremez. Sadece raporlama yapar ya da rapor düzenler. Buraya lütfen dikkat edin. Bakın, tamam mı? Bak şimdi değerli dostlarım. Sayıştay ile arasındaki farkındalıkları şimdiden söyleyeyim, daha sonrasında yazacağız size. Bunun değerli dostlarım başkanlığı ve üyelerini kim seçiyormuş? Cumhurbaşkanı. Sayıştay'ınkini kim seçecek? T B M M. Eyvallah. Bunun değerli dostlarım başkanlığı ve üyeleri Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle gelirken öbürleri değerli dostlarım direkt meclis kararıyla gelirler. Buraya dikkat et. Burada değerli dostlarım devlet denetleme Cumhurbaşkanlığı adına kamu denetimi, diğer adıyla idari denetim yapar. Bakın idari denetim yapar. Öbürü ise mali denetim yapar. Sayıştay ise mali denetim yapacak. Bu değerli dostlarım yargı organlarını denetleyemezken Sayıştay bütün kurumların mali denetimini rahatlıkla yapabilir.
Bu herhangi bir şekilde kişi hakkında karar veremezken Sayıştay direkt karar verir. İşte bu karar vermesinden dolayı Sayıştay değerli dostlarım bir yargı organıdır. Bu ise karar veremediği için bu neymiş değerli dostlarım? Bir yürütme organıdır. Yürütme organıdır. Buraya lütfen dikkat edin. Tamam mı? Sayıştay'ı yargı organı yapan neymiş? Karar vermesi. Bu ise karar veremiyor. Örneğini vereyim ben size. Devlet Denetleme Kurulu geldi diyelim ki değerli dostlarım işte Bursa Milli Eğitim Müdürlüğü hakkında bir denetleme yaptı ve Milli Eğitim Müdürlüğü ile ilgili de dedi ki görevi kötüye kullanmıştır dedi. Bak dikkat et. Bunu sadece raporlu düzenleyecek. Ve bunu nereye sunacak? İdare Mahkemesi'ne sunacak. İdare Mahkemesi de bunun üzerine değerli dostlarım uygun görürse Milli Eğitim Müdürü hakkında ne yapacak? Bir dava açacak. Bak uygun görürse. Ama Sayıştay ne yapacak? Diyecek ki görevi kötüye kullanmıştır diyecek ve bir yaptırım doğuracak. Rüşvet aldı diyecek, bir şey diyecek, bir yaptırım doğuracak. Yani direkt karara bağlayacak. Onun için unutma, Sayıştay bir yargı organı iken devlet denetleme bir yargı organı değildir. Devlet denetleme ile ilgili de değerli dostlarım bunları bilmeniz sizin için yeterli olacaktır. Peki şu meşhur yeni sistem, yeni sistem, yeni sistem diyoruz ya. iki bin on yedide yeni sistem bize neler getirmiş? Gelin bir onlara bakalım değerli dostlarım. Yeni sistemde nelerle karşılaşıyoruz? Gelin bir inceleyelim. iki bin on yedi Anayasa değişikliği ile yeni sistem. Tabii ki de iki bin on sekiz sonrası. Çünkü biliyorsunuz ki seçimlerden sonra burası değişti değerli dostlar. Peki neler oldu? Bakınız. Başbakan, Bakanlar Kurulu, Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, OHAL, ondan sonrasında bütçe ve yürütmenin denetimi. Şimdi değerli dostlar, yeni sistemde artık başbakanlık makamı yok. Unutma. Son başbakan Binali Yıldırım. Binali Yıldırım. Bakın buraya dikkat edin. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı İsmet İnönü, son başbakanı kimdir derse Binali Yıldırım. Aklınızda şöyle kalsın. Kendisi de bu cümleyi kurdu ya. Dedi ya koltuk elimde kaldı diye. Tamam. Unutmayın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin son başbakanı kimmiş? Binali Yıldırım. Başbakanlık makamı diye bir makam var mı artık? Yok. Peki Bakanlar Kurulu var mı değerli dostlarım? Bakanlar Kurulu artık yok. Şimdi burada bir şey dikkat edin. Bakanlar Kurulu olmadığı için değerli dostlarım artık bizde unutma kanun hükmünde kararname yok.
Artık bizde tüzük yok ve artık bizde gen soru değerli dostlarım yok. Bakın buna dikkat edin. Tamam. Yeni sistemde Başbakanlık ve Başbakanlık makamı ve Bakanlar Kurulu kaldırıldığı için bizde artık kanun hükmünde kararnameler yok. Bizde artık tüzük yok ve bizde artık gen soru yok. Peki neden yok? Değerli dostlarım, kanun hükmünde kararname için biz demiştik ki bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın yetmiş üç değişikliğiyle, bakın yetmiş üç değişikliğiyle Bakanlar Kurulu'na verilen yetkiydi. Neydi bu yetki? Kanunun aksayan yönlerini düzeltmek için verilmişti. Ama şimdi dikkat edin değerli dostlarım, Bakanlar Kurulu yoksa otomatikman kanun hükmünde kararname de ortadan kalktı. Yerine ne geldi? Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin yetkisi genişledi. Ona birazdan söyleyeceğiz. Peki tüzük. Tüzük için diyorduk ki kanunların açıklanmasıdır. Sadece Bakanlar Kurulu çıkartır diyorduk. E, olmayan bir şey tüzük çıkartabilir mi? Hayır. Tüzükler kaldırıldı değerli dostlarım. Onun yerine yönetmelikler işleyişine devam etti. Burada da hemfikir ol. Gensoru içinse diyoruz ki Başbakan veya Bakanlar Kurulu'nun görevden alınması için istenir diyorduk. Bakın ne diyormuşuz? Gensoru için Başbakan veya Bakanlar Kurulu'nun görevden alınması için istenir diyorduk. E olmayan birini görevden alabilir miyiz değerli dostlarım? Alamayız. Onun için de lütfen dikkat. Yeni sistemde başbakan yok, Bakanlar Kurulu yok. Bununla bağlantılı olaraktan kanun hükmünde kararnameler, bununla bağlantılı olaraktan tüzükler ve bununla bağlantılı olaraktan gen soru diye kavramlar artık değerli dostlarım yoktur. Buraya lütfen dikkat ediniz. Anlaştık mı? Peki Cumhurbaşkanlığı kararnamesine. Değerli dostlarım, Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde diyor ki kanun hükmünde kararnameler yerine Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin yetkisi genişledi. Peki nasıl oldu? Cumhurbaşkanı kanun ve anayasaya aykırı olmamak şartıyla temel kişi ve ya siyasal haklara müdahale etmeden dilediği konuda kararname yayınlar. Ama dikkat, bak burası önemli. Yayınlanan kararname T B M M yani meclis onayı ile yürürlüğe girer. Yani ben Cumhurbaşkanıyım. Dedim ki kararname yayınladım dedim. Haydi hayırlı olsun. Ama dikkat et, benim yayınladığım kararnamenin denetim mekanizması kim değerli dostlarım? Meclis. Bakın burayı sakın atlamayın ha. Tamam mı? Burası bizim için önemli. Yani Cumhurbaşkanı'na ben kararname yetkisini genişlettim. E böylece de Cumhurbaşkanı istediği kadar kararname yayınlar. Yok öyle bir dünya. Bakın yok öyle bir dünya değerli dostlarım. Ne diyor? Cumhurbaşkanı yayınladığı kararnameyi meclise sunar. Meclis de diyor onaylarsa yürürlüğe girer. Tabii ki de meclis bu kararı üç ay içinde vermek zorunda. Ayrı bir mesele değerli dostlarım. Ama Cumhurbaşkanı peki kararnameyi nasıl çıkartıyormuş? Anayasa ve kanunlara aykırı olmamak, olmamak zorundasınız. Bu bir. Ben mesela Cumhurbaşkanıyım diyelim ki bir kararname yayınlayacağım. Anayasaya uygun olacak. Kanunlara uygun olacak. Ve ben kararname yayınlarken değerli dostlarım kişilerin kişi haklarına, siyasal haklarına ve temel haklarına hiçbir şekilde müdahale edemiyorum. Bakın buna dikkat edin. Tamam? Buna müdahale edin. Çünkü neden şey müdahale edemiyorum? Buna dikkat et. Neden? Birazdan göreceğimiz O halle arasındaki en önemli fark burası çünkü değerli dostlarım. O halde buna müdahale edeceğiz. Ama kararnamede bunlara müdahale edemiyoruz. Peki Cumhurbaşkanı O hali nasıl yayınlıyor? Değerli dostlarım bakınız. Cumhurbaşkanı savaş, savaş durumu, ekonomik buhran veya doğal afet. Buna sağlığı da ekleyebilirsiniz. Salgın hastalıktır çünkü bu. Doğal afet durumunda durumunda kişi temel veya siyasal haklara müdahale ederek O hal ilan edebilir. Ama burada da şuna dikkat ediyoruz. Bak. İlan edilen O hal meclis onayı ile yürürlüğe girer. İlan edilen O halin süresini meclis uzatabilir. Süresini meclis kısaltabilir veya meclis O hali kaldırabilir. Bakın yine denetim mekanizması yine kim? Meclis. Ben Cumhurbaşkanıyım, siz de meclissiniz değerli dostlarım. Ben atıyorum ya doğal afet. Aha şöyle bir salgın hastalık var. Bu salgın hastalıktan dolayı da ben dedim ki O hal ilan ettim dedim.
Ben bunu kime soruyorum? Meclise soruyorum. Meclis değerli dostlarım bunu kabul etti. İşte o zaman değerli dostlarım o hal yürürlüğe giriyor. Ve dikkat edin bakın, ben o halle ne yapabiliyorum değerli dostlarım? Kişi haklarına, temel haklara ve siyasal haklara müdahale hakkı doğdu bende. Ben bunlara rahatlıkla ne yaptım şu anda? Müdahale edebildim. Bakın buraya dikkat edin. Ama ben ilan ettim. Meclis olarak sizler onayladınız ve yürürlüğe soktuk. Sonrasında ben geldim sizden ek süre istedim. Dikkat! Bizde o haller ilk çıktığında değerli dostlarım altı ay olarak çıkar. Daha sonrasında dörder aylık periyotlar şeklinde uzatılır. Bakın dikkat edin. Daha sonrasında dörder aylık periyotlar şeklinde uzatılabilir. O halde böyle bir sıkıntımız yok. Ama ben altı ay ilan ettim. Herhangi bir gelişme olmadı. Geldim size dedim ki o hali uzatmak istiyorum dedim. Siz ilkinde bana dediniz ki tamam uzat. Uzattık dediniz. Uzattım. Ama baktınız ki yine bir şeyler ben çözüme kavuşturmuyorum. Siz orada işte meclis olarak diyebiliyorsunuz ki arkadaş hani biz o hali uzatmıştık ya, bu süreyi kısalttık diyebiliyorsunuz. Ya da diyebiliyorsunuz ki biz bu o hali kaldırdık diyebiliyorsunuz değerli dostlarım. Lütfen buna dikkat ediniz. Tamam? Bundan sonrasında yine denetim mekanizmasının kimde olduğunu biliyoruz biz. Mecliste olduğunu, bütün sözün yine kim tarafından söylendiğini veya denetimin kim tarafından yapıldığını biliyoruz değerli dostlarım. Meclis. Peki gel bütçeye. Bütçede ise değerli dostlarım bakınız dikkat edin. Bütçede Cumhurbaşkanı yeni sistemde bütçeyi hazırlar. Hatta buna bir kanun teklifi diyebilirsiniz. Cumhurbaşkanı hazırladı mı bütçeyi? Ne yapacak? Meclis onayına sunar. Şimdi dikkat et. Meclis kabul ederse yürürlüğe girer. Diyelim ki meclis kabul etmezse bir önceki yılın bütçesinde en fazla yüzde on beşlik artışla, şunu düzelteyim, yüzde on beşlik artışla yeni bütçe uygulanır der. Buraya lütfen dikkat edin. Tamam mı? Şimdi yine denetim mekanizması kimde? Bakın dikkat edin, yine mecliste. Şimdi eskiden nasıldı biliyor musunuz değerli dostlar? Bütçeyi bütçe komisyonundan geçtikten sonra, daha doğrusu e, Bakanlar Kurulu hazırlıyordu. Bütçe komisyonundan geçtikten sonra meclis onaylıyordu ve Cumhurbaşkanlığının veto edemediği tek şey bütçe kanunuydu. Ama şimdi işte iş terse döndü. Bak dikkat edin. Şimdi bütçe kanununun teklifini kim hazırlıyormuş değerli dostlarım? Cumhurbaşkanı hazırladı mı? Hazırladı. Cumhurbaşkanı bunu kime sunuyormuş değerli dostlarım? Meclise sunuyormuş. Meclis bunu kabul etti, yürürlüğe girdi. Ama şimdi diyelim ki Cumhurbaşkanı bütçeyi hazırladı, meclis de bunu kabul etmedi. Değerli dostlarım, Yürütmenin işleyebilmesi için o bütçeye ihtiyacı var mı? Var. Hepiniz atanmak istiyorsunuz, doğru mu? E atandığınızda maaşınızı alabilmeniz için Cumhurbaşkanı'nın hazırladığı o bütçe etkili. E yürütmenin işleyebilmesi için o bütçenin kabul görmesi lazım. Meclis kabul etmedi ya. Anayasa diyor ki Cumhurbaşkanı'na, sakın diyor bekleme. Sakın. Eğer diyor sen bundan dolayı beklersen diyor devlet durur. Devlet diyor durmasın. Onun için de sen diyor bir önceki yılda hazırlamış ve kabul görmüş bütçen var ya diyor. Bu bütçende diyor en fazla yüzde on beşe kadar bir artış yap ve sen diyor bunu direkt uygulamaya koy. Çünkü diyor yürütme duramaz. Yürütmenin sürekliliği, idare hukukunda göreceğiz değerli dostlarım. İdarenin sürekliliği var. İdare duramaz. İdare durursa devlet durur. Onun için de mecburen ne demiş bak burada anayasa? Cumhurbaşkanlığı da rahatlatmak, işleyişi durdurmamak adına bir karar vermiş. Ve demiş ki bir önceki bütçede yüzde on beşlik artışını yap sen Sayın Cumhurbaşkanı ve devam et. Bak şimdi burada bir şey dikkat edin. Biz önceden ne diyorduk? Cumhurbaşkanının veto edemediği tek bir kanun teklifi vardır veya tek bir kanun vardır. O da bütçe kanunudur diyorduk. Doğru mu? O zaman dikkat. Şu anda Cumhurbaşkanının veto edemediği hiçbir şey yok. Bak veto edemediği hiçbir şey yok. Çünkü niye bütçeyi artık kendisi hazırlıyor? E bunun dışında gelecek her türlü kanun teklifini Cumhurbaşkanı ne yapabilir değerli dostlarım? Veto etme hakkına sahiptir. Buna da lütfen dikkat ediniz. Anlaştık? Peki gel şuraya. Şimdi yürütmenin denetlenmesi burada bizim karşımıza meclis soruşturması olarak gelecek. Meclis soruşturması. Hatırlayın. Tamam. Yasamada ben yürütmenin denetlenmesini dedim ya, yürütmede anlatacağım demiştim, hatırla. Peki bu ne demek biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı veya kabine üyelerinin görevleriyle ilgili ilgili suçtan dolayı Yüce Divan'a sevki için istenir. Sevki için istenir. Nasıl istenecek bakalım. Değerli dostlarım, en az üç yüz bir vekil teklifi ile başlar. üç yüz altmış vekilin kabulü ile meclis gündemine alınır. dört yüz vekil kabulü ile ilgili kişi Yüce Divan'a sevk edilir. Burada ama bir şeye dikkat edin. O da ne biliyor musunuz? Not. Görev sonrasında da istenebilir.
Buraya da lütfen dikkat edin. Bak, görev sonrasında da istenebiliyor. Yoksa eskiden bu nasıl biliyor musunuz? iki bin on yedi Anayasa değişikliği öncesinde bir mantığı vardı. Bak, bir mantığı vardı. Ne gibi? Meclis üye tam sayısının bir bölü onunun teklifiyle başlıyorduk biz. Yani altı yüz üzerinden hesaplayın altmış vekilin değerli dostlarım teklifiyle başlıyordu bu iş. Basit çoğunluk kararıyla, yani o anda oturuma katılanların yarısının bir fazlasının eyvallah demesiyle ki bizde basit çoğunluk sayısı değerli dostlarım oturumun açılabilmesi için en az iki yüz vekile ihtiyacımız var. Bunun da yarısının bir fazlası en düşük basit çoğunluk sayımızsa bizim kaç değerli dostlarım? yüz bir. Yani yüz bir vekil derse ki tamam gelin mecliste görüşelim derse meclise geliyordu. Ve salt çoğunluk kararıyla da ilgili kişi değerli dostlarım Yüce Divan'a sevk ediliyordu. Bak, Yüce Divan'a sevk ediliyordu. Ama şimdi en az salt çoğunluk değerli dostlarım üç yüz bir tane delikanlı çıkacak diyecek ki biz işte kabine üyelerinden X bakanının Yüce Divan'a gönderilmesini istiyoruz diyecek. Daha sonrasında üç yüz altmış tane baba diyecek ki getirin bir görüşelim diyecek. Sonrasında dört yüz tane Herkül diyecek ki haydi bakalım gel. Tamam seni Yüce Divan'a yolladık diyecek. Değerli dostlarım şu anda zor. Bak şu anda zor. Ama bir şeye dikkat edin, tamam mı? Burada anayasa bir şekilde kendini, daha doğrusu devleti garantiye alabilmek adına şu ifadeye kullandı. Tamam mı? Öncesinde de vardı bu ifade, hala da devam ediyor. Görev sonrasında da istenebilir diyor. Ve bunun bir zamansal sınırlaması yok. İki örnek vereyim ben size. doksan dokuz koalisyon hükümetinde değerli dostlarım iki bin bir seçimleri sonrasında, iki bin iki seçimleri sonrasında daha doğrusu AK Parti geldiğinde o dönemki koalisyon hükümetinde Başbakan Yardımcısı olan Mesut Yılmaz da Bayındırlık Bakanı olan Koray Aydın'ı değerli dostlarım Yüce Divan'a sevk etmiş. Bak görevde olmadıkları halde görev sonrasında ne yapmıştı? Onları değerli dostlarım Yüce Divan'a sevk etmiş ve yargılanmalarını sağlamıştı. Bak bu bir örnek. Bir diğeri ise iki bin on yılında Anayasa Mahkemesi'ni anlatırken söyleyeceğiz. iki bin on yılında değerli dostlarım bir şey geldi. O da ne? Genelkurmay Başkanı göreviyle ilgili suçtan dolayı Yüce Divan'da yargılanır dedik. Bak dikkat et. Yüce Divan yani Anayasa Mahkemesi'nde yargılanır dedik. İşte bundan dolayı iki bin ondaki bu anayasadaki bu değişiklikle birlikte biz değerli dostlarım seksen darbesinde Genelkurmay Başkanlığı yapan Kenan Evren'i göreviyle ilgili suçtan dolayı görevi kötüye kullandı diyerekten Yüce Divan'a ne yaptık? Sevk ettik. Ortalama otuz bir yıl sonra, bak dikkat et, ortalama otuz bir yıl sonra. İşte görev sonrasında istenir ifadesi burada değerli dostlarım bir şeyleri değiştirebilir, rahatlatabilir. O zaman yine söyleyeceğim, şimdiden söylüyorum. Dikkat! Başbakanlık makamı kalktı. Doğru mu? Artık başbakan yok. Ama bunu bilen Ö S Y M size şöyle bir soru soracak. Aşağıdakilerden hangisi göreviyle ilgili suçlardan dolayı Yüce Divan'da yargılanmaz diye soracak.
Şıklara da başbakanı koyacak. Dikkat! Bizde şu anda başbakanlık makamı yok. Doğru mu? Bak, başbakanlık makamı yok. Doğru mu? Ama zamanında başbakanlık yapanlar başbakanlıklarından dolayı nerede yargılanacaklar değerli dostlarım? Yine Yüce Divan'da yargılanacaklar. Buraya lütfen dikkat edin. Başbakanlık makamının kaldırılmış olması zamanın başbakanlarının şu anda Yüce Divan'da yargılanmayacağı anlamına gelmez. Buraya lütfen dikkat edin. Hakimler yargılanmayacak, MİT müsteşarı yargılanmaz değerli dostlarım Yüce Divan'da. Milletvekili yargılanmaz Yüce Divan'da. Jandarma Genel Komutanı bu saatten sonrasında yargılanmaz Yüce Divan'da ki yargı konusunu anlattığımda bunu bir daha bastıra bastıra söyleyeceğim ben size. Çünkü burayı karıştıracağınızı biliyorum. Başbakanlık makamı kalktı ya artık sizin için. Siz diyorsunuz ki tamam bu saatten sonra hiçbir yargılanmaz diyeceksiniz. Öyle bir dünya yok değerli dostlarım. Haberiniz olsun. Tamam, yargılanacaklar. Burayı hiçbir zaman unutma. Başbakanlık makamı kaldırılsa da başbakanlar hala nerede yargılanıyormuş? Yüce Divan'da. Anlaştık mı? Yürütme bundan ibaret. Ellerinizden öper. Tamam. Ve unutmayın, iyi ki de böyle oldu. Yürütme şu anda basitleşti değerli dostlarım. Ve bir şey daha. Yürütmeyle ilgili bir soru gördüğünüzde muhatabımız bu saatten sonrasında kimmiş? Cumhurbaşkanıdır değerli dostlarım. Bunu sakın unutmayın. Tamam. Yürütmeyle ilgili bir soruyla karşılaştığınızda muhatabımız her zaman için bu saatten sonra kim olacakmış? Cumhurbaşkanı olacakmış. Tamam. Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın değerli dostlarım. Görüşürüz.